Gündüz sen misin?
Evet, kim soruyor?
Asayiş büro.
Hadi bırak işini gel buraya.
Buyurun, ne istediniz?
Araba nerede?
Hangi araba?
Plakasını alıp başka araca taktığın araba.
Nasıl yani?
Oğlum salağa yatma. Kime verdin arabayı onu söyle.
Komiserim ben burada çalışmaktan başka hiçbir şey yapmıyorum. Gayrimeşru bir işim olmaz benim. Tamam bir ara hapis yattım ama sonra tövbe ettim.
Senin hapisten bir arkadaşın varmış Alper. Birlikte girip çıkmışsınız.
Evet ama uzun zamandır görmedim.
Saldırganların arasında Alper'in olduğunu biliyoruz. Plaka da burada değiştirilmiş. Boşuna kıvırma.
Yanlış biliyorsunuz.
Bu uğraştıracak bizi. Bence merkeze alalım. Orada konuşur.
Ben şimdi halledeceğim. Dur dur dur. Tamam. Bak Gündüz. Şimdi sen bize Alper'in yerini söyleyeceksin, tamam mı? Söylemezsen ne olur biliyor musun? Bir gece bir bakmışsın acı acı telefonun çalmış. Neymiş dükkanın yanmış. Yetiş Gündüz Usta. Değer mi ya? Yazık olmaz mı?
Tamam.
Tamam.
Bulacağım size Alper'i. Ararım çağırırım bir yere, siz gider alırsınız. Beni karıştırmayın.
İyi hadi öyle olsun bakalım. Çıkar bakalım telefonunu. Ara bakayım.
Alo.
Alper ne yaptın kardeşim? Nerelerdesin?
Evdeyim, nerede olacağım? Ne oldu?
Bir şey konuşacağım seninle. Kalk gel hadi. Bizim söğüşçüde buluşalım.
Söğüş mü? Ulan tam da acıkmıştım ha. Ne konuşacaksın, hayırdır?
Sen gel hele anlatacağım. Hadi çık hemen.
Tamam, geliyorum.
Ben size mekanı tarif edeyim. Siz gerisini halledersiniz.
Alper gelmezse gelip seni alırız biliyorsun değil mi?
Gelir o, güvenir bana.
Bak bize oyun oynarsan pişman olursun.
Gündüz yapmaz. Yapmaz değil mi Gündüz? Yapmasın değil mi? Ha?
Şüphelimiz var ve ona yardım eden Gündüz adında bir tamirci.
Şş, bana bak. Şimdilik serbestsin. Savcı çağırırsa orasını bilemem, tamam mı? Bak Gündüz, işimize yaradın diye salıyoruz seni, tamam mı? Bir daha elime düşersen kolay kolay bırakmaz seni. Anladın mı beni?
Anladım komiserim.
Hadi, hadi götürün bunu, hadi.
Alper ölmüş mü?
Maalesef.
Yazık oldu çocuğa. Şart mıydı bu? Başka yolu yok muydu?
Yoktu Gündüz. Bazen birini susturmak için öldürmek gerekiyor. Anlıyorsun değil mi?
Benden laf çıkmaz biliyorsun değil mi? Ben çok güzel susarım. Ölene kadar susarım. Emin ol.
Emin olmanın tek yolu var.
Yapma. Lütfen yapma.